Evet gençler, bugün permütasyon konusuyla, permütasyonun kurallarıyla konumuza başlayacağız. Permütasyon demek sıralama demektir kısaca. Sıralama sorularında permütasyonu kullanabilirsiniz. N ve R doğal sayı olmak üzere N R'den küçük eşit olmak şartıyla N tane elemanın R'li sıralanışına biz N'in R'li permütasyonu diyoruz. Ve gösterirken P N R ile gösteriyoruz. Ve bunun kuralı şudur. N'in R'li permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Bunu kısaca söyleseydi biz n, n eksi bir, n eksi iki nokta nokta n eksi r artı bir diye yazma şansımız var. Mesela yedinin üçlü permütasyonu dediğimiz zaman yedinin üçlü permütasyonu yedi faktöriyel bölü yedi eksi üç kaç faktöriyel olacak? dört faktöriyel olacak. Bunu da nasıl yazarız? yedi, altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyelden dört faktöriyeller gider. yedi, altı ve beşin çarpımı kaç olur? iki yüz on olur deriz. Ama biz bunu kısaca şu şekilde yapacağız. yediden geriye doğru kaç sayı geleceğiz? üç sayı geleceğiz. yedi, altı, beş diye yine çarptığımız zaman bakın kaç olur yine? iki yüz on olur diyoruz. Burada özel durumlar var. N'in sıfırlısı demek. N faktöriyel bölü n faktöriyelden neye eşittir? bire eşittir. N'in birlisi demek yine n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyelden n'e eşittir. Bunlar özel durumlarımızdır diyoruz. Mesela sekizin üçlüsü. sekizden geriye doğru üç sayı geleceğiz. sekiz, yedi ve kaç olacak? altı olacak. sekiz kere yedi elli altı. elli altı ile altıyı çarparsak üç yüz otuz altı yapar diyoruz. yedinin dörtlüsü yedi, altı, beş ve neyi çarpacağız? dördü çarpacağız. Bunun cevabı da iki yüz on ve sekiz yüz kırk olur diyoruz. beşin ikilisi beşten geriye doğru iki sayı geleceğiz. beş ve dört. Cevap yirmi olacak. altının üçlüsü altıdan geriye doğru üç sayı geleceğiz. altı, beş, dört, yirmi, yüz yirmi olacak. dördün ikilisi dört çarpı üç diyeceğiz. dört kere üç kaç olacak? on iki olacak. dokuzun sıfırlısı da hani formülden düşünürseniz dokuz faktöriyel bölü dokuz faktöriyelden neye denktir? Neye eşittir? bire eşittir diyoruz. Evet. yedinin üçlü permütasyonu ile dördün iki permütasyon toplamı sonucunu sormuş. yedinin üçlü permütasyonu yedi çarpı altı çarpı beş artı dördün ikili permütasyonu dört çarpı üç. yedi çarpı altı çarpı beş iki yüz on yapar. dört çarpı üç on iki yapar. Topladığımız zaman da iki yüz yirmi iki yapar diyoruz. C D F kümesinin ikili permütasyonları nelerdir demiş. Şimdi bakın buradaki üç elemanımız var. üç elemanımız var. Nedir? üçün ikili permütasyonudur. üçün ikili permütasyonudur. üçten geriye doğru iki sayı geleceğiz. üç çarpı ikiden toplam kaç tanedir? altı tanedir. Şimdi bunları yazalım. C ve D olur bakın. C ve F olur.
D ve C olur. D ve F olur. F ve C olur. F ve D olur. Bakın toplam kaç tane? altı tane ikili permütasyonu vardır diyoruz. Elemanları da bunlar. Kerem ile Kaan'ın aralarında bulunan sekiz kişilik bir grupta sekiz kişi düz bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir? Bakın A şıkkında herhangi bir şart vermemiş. Nedir? sekizin sekizli permütasyonudur bu. sekizin sekizli permütasyonudur. O da kaça eşittir? sekiz faktöriyel eşittir diyeceğiz. Tabi normal bunu hani biz şu şekilde de yapabiliriz. sekiz tane yer yazarız. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya sekiz kişi, kişi, altı kişi, beş kişi, dört kişi, üç kişi, iki kişi, bir diye çarpma yoluyla da sekiz faktöriyel ne yapabiliriz? Bakın bulabiliriz. Kerem ile Kaan yan yana oturmak şartıyla dedi. O zaman Kerem ile Kaan'ı ne yapacağız? bir kabul edeceğiz. Artı altı kişi var. Toplam kaç kişi gibi oldu? Bu yedi kişi gibi oldu. yedi kişi yedi faktöriyel farklı şekilde oturur. Bir de Kerem ile Kaan yan yana oturmak şartıyla dediği için e, Kerem ile Kaan yer değiştirebilir. Kerem ile Kaan yer değiştirebilir. Kaç durum vardır burada? iki durum vardır. Cevabımız iki çarpı kaç faktöriyeldir? yedi faktöriyeldir. Şimdi C şıkkında da bize demiş ki Kerem ile Kaan yan yana oturmamak koşuluyla demiş. Bunu da nasıl değerlendiririz? Kerem ile Kaan'ın yan yana oturmamasını A şıkkından B şıkkını çıkarız. Yani normal şunu yaparız. Tüm durum yani sekiz faktöriyeldir. Bir arada oldukları durum iki çarpı yedi faktöriyel ne yaparız? Çıkarız. Şimdi bunun cevabını tabii ki sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi faktöriyel diyeceğiz. Eksi iki çarpı yedi faktöriyel. sekiz tane yedi faktöriyel iki tane çıkarırsak altı tane kaç faktöriyel olmuş olur? yedi faktöriyel olmuş olur cevabımız. Cevabımız altı çarpı yedi faktöriyeldir. Tabii bunun açılmasını pek istemezler, onu söyledim. dört doktor ve beş hemşire. Doktorlar bir arada olmak şartıyla. O zaman ne yapacağız? dört doktoru bir kişiymiş gibi kabul edeceğiz. bir artı beş kaç kişi var? altı kişi var. Bu altı kişi altı faktöriyel farklı şekilde oturur. Doktorlar kendi arasında dört faktöriyel. Bakın şurası doktorlar kendi arasında. Doktorlar kendi arasındaki oturuş şeklidir. Kendi arasındaki oturuş şeklidir. Cevabımız da dört faktöriyel çarpı altı faktöriyeldir deriz. beş erkek ve altı kız öğrenci yan yana sıralanacaktır diyor. Her iki kız öğrencinin arasında bir erkek öğrenci gelmek koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Mesela sıralama şu şekilde: kız, erkek, kız, erkek, kız, erkek, kız, erkek, kız, erkek, kız şeklinde ne oldu? Sıralandı. Erkekler beş tane oldu. Kızlar da altı tane oldu. Şimdi kızları yerleştirirsek bakın bu ikinci bir durum yok burada. Kızları yerleştirmek altı faktöriyeldir. Erkekleri yerleştirmek beş faktöriyeldir. Cevap da altı çarpı kaç faktöriyeldir? beş faktöriyel diye sıralayabiliriz diyoruz.
Sevinç kelimesi harfleri kullanılarak altı harfli anlamlı anlamsız tüm kelimeler yazılıyor. Buna göre S harfinin Ç harfinin solunda olduğu kaç farklı kelime yazılabilir? S harfinin Ç harfinin solunda olduğu kaç farklı kelime yazılabilir? Bunu şöyle söyleyelim. Burada kaç harf var? altı harf var. Normalde altı faktöriyel farklı şekilde ne yapılır? Bunlar sıralanır. Bizim S harfinin Ç harfinin solunda olduğu, bakın S'nin Ç'nin solunda olduğu, S'nin Ç'nin solunda olduğu bir S Ç şeklinde vardır. Bir de Ç S şeklinde vardır. Toplam kaç durum vardır? Burada iki durum vardır. O yüzden biz bunu ne yapacağız? bir bölü ikisini isteyeceğiz. Çarpı bir bölü kaç? iki. altı faktöriyel yedi yüz yirmidir. iki. Cevap da kaç olmuş olur? üç yüz altmış olmuş olur diyoruz. Yani sol kısmında kalan da bir bölü iki ile çarpmış olacağız. Veya bunu şöyle de düşünebilir misiniz? Ee, S harfi Ç harfinin solunda olan yarısında, yarısında sağındadır, yarısında neyindedir? Solundadır deme şansımız da var. Onu söyleyelim. Evet. Dörtlü permütasyon kaç tanesi Z bulunur demiş. Bunu iki türlü düşünebiliriz bakın. Şimdi şöyle düşünün. Dört tane yerimiz var. Dört tane yerimiz var. Dört tane yerimiz var. Bunu şöyle yapalım. Z burada bulunsun. Z burada bulunsun. Z'yi kullandığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane geri kalıyor. Burada beş tane, buraya dört tane, buraya üç tane. Toplam kaç tane durum olur? altmış tane durum olur. Ama Z'nin bulunabileceği yerler bakın burada bulunabilir, burada bulunabilir ve burada bulunabilir. Toplam dört tane durum daha var burada. altmış ile dördü çarparsak cevap kaç olur? iki yüz kırk olur. Birinci çözümümüz bu. altı çarpı dört, iki yüz kırk. İkinci çözümde bu küme kaç elemanlı bir küme? altı elemanlı küme. altının kaç permütasyonu? dörtlü permütasyonu. Bütün permütasyonlarıdır. İçinde ne bulunmayanları çıkaracağız? Z bulunmayanları. Z'yi çıkardığımız zaman geriye beş eleman kalıyor. beşin dörtlü permütasyonlarında hiçbir şekilde ne bulunmaz? Z bulunmaz. altının dörtlüsü altı çarpı beş çarpı dört çarpı üçtür. beşin dörtlüsü beş çarpı dört çarpı üç çarpı ikidir. otuz, üç yüz altmış yapar. Eksi yüz yirmi yapar. üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkardığımız zaman cevap kaç olur? iki yüz kırk olur diyoruz. Cevabımız iki yüz kırk olacak. İki çözüm de doğru. İsterseniz birinci çözümle yapın, isterseniz ikinci çözümle yapabilirsiniz. Dörtlü permütasyon kaçında Z bulunur fakat F bulunmaz diyor. O yüzden F'yi hemen çizdik bakın. Aynı yöntemle şu ikinci yöntemle yapalım. Dörtlü permütasyon dediğimiz zaman F'yi çıkardığım zaman kaç eleman kalacak? beş eleman kalacak. beşin dörtlü permütasyonu. beşin dörtlü permütasyonu eksi Z'yi çıkarıyorum. Geriye dört eleman kalıyor. dördün dörtlü permütasyonu diyeceğiz. beşin dörtlü permütasyonu beş çarpı dört çarpı üç çarpı ikidir. dördün dörtlüsü de dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdir. Burası yüz yirmi yapar. Burası yirmi dört yapar. yüz yirmiden yirmi dört çıkarırsanız kaç yapar? doksan altı yapar diyoruz. Diğer yöntemle çözecek olursak eğer, diğer yöntemle çözecek olursak dört elemanlıydı.
Z'yi buraya yazdım. F'yi istemiyorum. F'yi istemiyorum. Geriye ne kaldı? dört, üç ve iki kaldı. Çarptığımız zaman yirmi dört tane durum vardır. Yine Z'nin bulunabileceği dört yer var. Bunu dört ile çarpacağım. yirmi dört çarpı dört yine cevabımız kaç olacak? doksan altı olacak diyoruz. Evet. beş evli çift düz bir sıraya oturacaklardır. Buna göre çiftler yan yana bulunmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilir? beş evli çift beş tane olduğu için beş faktöriyel farklı şekilde oturabilir. Ama evli çiftler kendi arasında iki farklı şekilde, iki farklı şekilde, iki farklı şekilde, iki farklı şekilde ve iki farklı şekilde oturabilir. Yani burası otuz iki çarpı beş faktöriyel mi olur? üç, beş, sekiz kümesinin üçlü permütasyonu kaç tanesi de üç veya sekiz bulunur demiş. üç veya sekiz bulunur şöyle düşünebiliriz. üç veya sekiz bulunur. Üçlü permütasyon kaç tane? Ya üç bulunacak. Yani üç bulunacak. beş bulunmayacak. beş bulunacak. üç bulunmayacak. Ya da hem üç bulunacak hem de ne bulunacak? beş bulunacak. Şimdi şöyle düşünelim. üçün olduğu, beşin olmadığı buraya zaten iki eleman kalıyor. iki eleman kalıyor. Şöyle hesaplayalım. Bakın şöyle hesaplayalım. Bu şekilde. Buraya üç ve beşin olmayacağı için burası iki çarpı birdir. Toplam iki tane durum var ama üçün üç yerde olabileceğini düşünün. iki kere üçten kaç olacak cevap? altı olacak. beşin oldu. beşin oldu. Yine aynı durumdur. Bakın burası iki çarpı üçten kaç tane durum vardır? altı tane durum vardır. Burada da ne var? Bakın ee, yine iki tane durum var. Yalnız burada üç ve beş kaç farklı yerde olabilir? üç, beş yerleri değişebilir. Diğer yerleri değişebilir. Yine burada bakın şöyle düşünelim. Şöyle olabilir. üç, beş olabilir. beş, üç olabilir. üç, beş olabilir. beş, üç olabilir. beş, üç olabilir. Bu şekilde düşündüğünüz zaman yine dört tane durum var. Bakın burada. Pardon. Evet. bir, iki, üç, dört durum var. iki çarpı dörtten kaç tane durum olacak? sekiz tane durum olacak. Toplarsak toplamda kaç tane olacak? yirmi tane olacak diyoruz. Evet. Geçiyoruz cevabımıza. Altı çocuklu bir ailede düz bir sıraya anne ile baba arasında yalnız bir çocuk oturacak biçimde kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Anne ile babasının yalnız bir çocuk. Şimdi anneyi, anneyi ve babayı arada da bir çocuk olacak. Bir tane çocuk olacak. Bunları bir kabul edelim bakın. Bunları bir kabul edelim. Bunu bir kabul ettiğimiz zaman beş tane çocuk oluyor. beş tane çocuk oluyor. beş tane çocuk oluyor. Ee, şöyle söyleyelim. Anne, çocuk, baba şeklinde düşündüğümüz zaman e, burada çocuğun yerine gelebilecek, hani bunu şöyle düşünelim. Anne ile baba kendi arasında yer değiştirdiği iki durum var. Burada bir kişi, burada beş kişi, altı faktöriyel durum var. altı faktöriyel durum var. altı faktöriyel durum var. Ama çocuğun gelebileceği kaç tane durum var? altı tane durum var. Bunun cevabı da on iki çarpı kaç faktöriyel olmuş olur? altı faktöriyel olmuş olur diyoruz cevabımız.
sekiz çocuklu bir aile anne baba yan yana olmak koşuluyla düz bir biçimde sadece kaç farklı biçimde oturabilirler demiş. Anne ile babayı bir kabul ediyoruz. Bakın anne ile babayı bir kabul ediyoruz. sekiz tane de çocuk var. Toplam kaç kişi oldu? dokuz. Bunlar dokuz faktöriyeldir. Bir de anne ile baba kendi arasında yer değiştirir. Çarpı kaçtır? ikidir diyoruz. beşi aynı boyda olan dokuz kişi yan yana boy sırasına göre kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi beşi aynı olduğu için bakın şöyle söyleyelim. beş tanesi aynı. beş tanesi aynı. Diğerleri bakın diğerleri altıncı kişi olsun, işte yedinci kişi olsun, sekizinci kişi daha uzun olsun, dokuzuncu kişi daha uzun olsun. Şimdi bu sıralama bir tanedir. Bir tane. Bir de bunun tam tersi, bu küçükten büyüğe doğru sıralama. Bir de bunun küçük, büyükten küçüğe doğru sıralaması vardır. Kaç tane durum vardır? İki tane durum vardır. Biz şu arada boyları aynı olan beş kişiyi kaç farklı şekilde sıralarız? beş faktöriyel farklı şekilde sıralarız. iki çarpı yüz yirmiden cevabımız kaç olur? iki yüz kırk olur diyoruz. dokuz farklı oyuncak, dört farklı çocuğa her çocuk sadece bir oyuncak almak şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Yani dokuzun neyli permütasyonu? dörtlü permütasyonudur. dokuz, sekiz, yedi ve neyi çarpacağız? altıyı çarpacağız. Bunun çarpımı işte yetmiş iki çarpı kırk iki diyelim. Şurada hemen çarpalım. dört, iki, dokuz, on, üç bin yirmi dört. Cevabımız kaç olmuş olacak? üç bin yirmi dört olmuş olacak diyoruz. Tarçın kelimesindeki harflerin yer değiştirmesi yazılabilecek altı harfli bütün kelimenin kaç tanesi Ç ile başlar, A ile biter? Ç'yi yazdık bakın. A'yı da yazdık sonra. Geriye ne kaldı? T kaldı, R kaldı, I ve ne kaldı? N kaldı. Burada kaç tane harf kaldı bakın. dört tane harf kaldı. dört faktöriyel yani yirmi dört tane. Burada Ç ile A'nın yer değiştirmesini düşünmüyoruz. Çünkü ne ile başlar diyor. Ç ile başlar, A ile biter dediği için bunu yapmamıza gerek yok.